Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Metro Exodus ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, biliyorum uzun süredir <laughs> atmadım ikinci bölümünü. Baya baya bir uzun süre arkadaşlar. Neredeyse bir yıl olacak. sekiz dokuz ay oldu. Çok ama çok özür dilerim. Ee, işte okul başladı, bilgisayar değiştirdim, o oldu, bu oldu falan. Yani <laughs> bahanelerim çok arkadaşlar, kusura bakmayın, atamadım. Ve e, artık Metro'yu sık sık atmaya e, atmaya başlamak istiyorum. Horizon Zero'da Horizon Zero Dawn da gelecek arkadaşlar. on like istemiştim, gelmiş, sağ olun. Bu Metro, e, Metro Exodus'un ikinci bölümü de on like gelirse arkadaşlar, e, üçüncü bölümü gelecek. Yani her yeni bir bölüm için on like istiyorum. Umarım bunu da fazla görmezsiniz. Evet, hassınız. Kaldığımız yerden devam edelim. Ve arkadaşlar en son hatırlarsanız bizi atmışlardı. E, karımızı, sevgilimizi kaçırmışlardı. E, arabaya atlamıştık biz. Dışarıda evimize mi gitmeye, öyle bir şeyle evimize gitmeye çalışıyorduk. Şuradan gelmiştik hatırlarsanız. Maskemiz yoktu. Boğuluyorduk, ölüyorduk anasını satayım. Sonra işte yerden falan bulduk. Ölen bir adamdan bulmuştuk maskeyi. Ve burada kalmıştık en son. Bakalım. Allah, bir dakika. Işık falan yok. Söylediğim gibi çevirebildiğim kadar çevireceğim ve adamlar beni nasıl görmedi. Dikkat. Şu send the group dışarı çalmak için bir şey ordu göndereceğiz falan dedi. Neyi çalacaksınız lan? Seal. Steal pardon oğlum, çalmak. Steal satmak pardon, neydi unuttum abi, steal. Ha, yermak. Biliyorsun kuralları diyor. Kural mı? Ne kuralı? Ha. Hiç çeviremem ya. Get off me. Benden uzak dur diyor. Ha, yerma attılar buraya, bir dakika.
Straight to the ravine if you don't shut up.
Kafana göre iş yapma diyor. Sıçarız ağzını, kapa çeneni. Dinle şimdi. Abi çeviremem. Bu, bu son şansın diyor. Tamam mı, anladın mı? Hayvanlar. How can... Nasıl yapabiliyorlar? What can I do? Ne yaptım ben? Oğlum adam bir şey yapmamış. Allah! Yermak. Hayır hayır kanka. Bir mutant mı? Mutant mı? Watchman mi? Şşş, sus oğlum sus. Bizi mutant falan sandı arkadaşlar. İnsan mı?
Uh, how did you...
Hadi diyor. Nasıl yaptım onu? Aslanım. Böyle yani, üzüm niye bana sonra. Oh my god. Tanrım.
It's you she's been screaming about.
Screaming about.
Alive!
Yaşıyorsun. Ha, tanıyor lan bizi. You came.
You came for her.
Onun için mi geldin?
Uh, all, all right.
Pekala. Kızı sana yardım edeceğim. He, bizim sevgilimizi buraya kaçırmışlar. Neydi lan bizim kızın adı?
Uh, be of some use?
Son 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 olarak ayvalı ve bir şeyler kullanacağız diyor.
Okay.
Okey.
The girl to the base chief for interrogation. I can't take her to the main entrance.
Kız bir yerdeymiş.
Too many guards.
I can't take
But we may sneak in from the back.
Arkadan sinsice gidecekmişiz arkadaşlar.
Let's go. Don't rush, though.
Don't rush. Ee, şey koy, hareket etme diyor.
If they notice, we're both done for.
O eğer bizi duyarlarsa diyor işi bitirirler diyor. Bekle.
You'd better not walk into the light.
Işıktan gitmek
Let's do it this way.
kötü diyor.
Lighting
Yani ondan daha iyi bir yol var diyor. Işıkları kapat diyor. Tamam, kapatalım. Çok gardiyan olduğu için ana ana merkez bölgeden gidemiyormuşuz. Yine bozuldu lanet olası şey diyor. Jeneratörleri biri tamir et. Sen hareket etme dur diyor.
Don't rush. Move crouched.
Oh, crouched.
It's quieter that way.
Tamam yürü diyor.
See that ladder?
Merdiveni gördüm evet.
Stay close to the wall.
Dur lan dur. Duvara yakın dur. Nasıl görmüyor lan? Yermağı görüyorlar. Yermak oyalıyor ki hani bana odaklanın da arkamdakine görmeyin falan amacını. Aman hadi hadi. Şu, ne varsa tamir ederim. Nothing for you. Yanlış çeviriyor olabilirim. O kadarını da artık makul görün. Diyor ki bana yaptığın iyi bir şey söyle lan diyor bir kere de. Abi bu aptalı ben bir öldüreyim. Her şey kontrolümün altında diyor. Ya gel buraya aslanım. Aha of. Bekle. Işığı kapat. Heh, burada bir adam öldüğünü görmesinler. Hadi. Herkes aynı soruyu soruyor mu? Herkes soru soruyor.
Wait, wait a moment.
Bekle, bekle bir dakika.
Wait.
Bekle. Çöp atacağız galiba.
He's looking this way, and we need to get to that door. Great. Now throw it.
Doğru mu?
Well done.
Aferin. What an asshole. O da neydi lan?
Let's go. Come.
Hadi gidelim. Niye attık ki onu? Dikkat çekmek için herhalde, anasını anlamadım. Hey şef hey.
Come on.
Yürü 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 go through. Hey şef yeah. Şefi çağırıyorlar.
Good luck to you.
Sana iyi şanslar diyor. Sağ ol Yermak, adamımsın. You are dead now. Anna ha, Anna'ydı. Kapat lan çeneni. Artyom'un e, öğrendiği zaman diyor sizin bunu yaptığınızı. Ya sıçarım lan. Ne yapıyorsunuz lan kıza? Artyom ah tanrım. Ne karı ittirdin ha sen kadını. Ağzına sıçtım. Alarm. Alarm. Dikkat. Alarm diyor o şerefsize bak. Vur ibne. Adam olun oğlum.
Anna iyi misin? Artyom, Tanrım, yaşıyorsun. Yaşıyorsun.
Are you hurt?
Biz ölmeyiz. Yaralandın mı?
Hunter's badge?
Vadge.
Stop the bullet!
Mermi, oha! Mermiyi durdurmuş lan. Take this, al bunu şerefsiz demiş. Abi. Ondan. Şey bizi şeyimiz korumuş. Ne o? Kolye, attention, dikkat. Ee, kontrol hasar yedi diyor. Sıçarım ağzına moron mu? We are at war. Savaştayız. E, ne ekipmanı? This Universal. Oo, bu evrensel, ne evrensel lan? Buradan haberleşiyorlarmış. Şu an bizi kimse duyamaz diyor. Moskov'un şeyini parçaladın. Geri zekalı sen sıktın. Buradan haberleşiyorlarmış. Bu gitmiş.
Do you hear that, Artyom?
Do you hear that? Duydun mu Artyom? Sesler var. Birileri var oğlum.
You were right all along. Do you see?
Bütün şey boyunca haklıydın Artyom diyor.
It's not just Russia out there. It's the whole world. Oh my God.
Var oğlum, insanlar var. Bak bak sinyaller.
What for?
What for? Ne için? Ne için lan? Söyle.
Because the war is still going on.
Savaş çünkü hala devam ediyormuş. Ve çocuk gibi davranıyorsunuz diyor. Alarm. Aa, bu alarma çağırıyor. İbne. Oğlum anla da var ya.
All the guards will be here soon. Damn.
Allah kahretsin. Don't shot. Ateş etme.
I'm with him.
I'm with him. Ben sizdeyim.
I'm with you.
With you. Seninim. You have to run.
Is this yours? They just left it sitting there.
Gitmek zorundasınız. It is bu senin.
We must get out before they recover.
Tamam, o bıçak var artık. Gardiyan. Oğlum yarım akıllı lan.
You have to go sneak through the courtyard. Take the door the guards are coming through. Here, quick!
Tamam tamam.
Let's go.
Sessizce ve hızlıca gidin diyor.
Who are you?
Bu arada o da kim?
Andrei Ivanovich train engineer.
Andrei Novak Yarmak.
Run now.
Tren motorcu. Run now. Kendini açıklıyor herhalde rütbesini.
Get there easily.
Why are you helping us, Andrei Ivanovich?
Yani bize yardım ediyorsun Andrei. Ivanov, Ivanov mu? I, I guess. Bunu sonra söylerim.
I guess I'll tell you later. I hope. Be careful.
Dikkatli olun. Bunu daha sonra konuşuruz diyor. Anna üzümü niye bağını sorma ya. Oğlum dışarısı da fena ya Artyom.
I see the enemy.
I see the enemy.
Give me a boost.
Bana destek yap diyor.
Can't really see well with the snowstorm.
Ya düşmanları gördüm diyor. Şeyden kardan hiçbir şey göremiyorum diyor.
Don't forget your visibility gauge, Artyom.
Unutma. Visible şey olmamız lazım. Gizli. Eğer hızlı hareket edersen ee, gözükürsün diyor. Dörtten e, şey ışıkları yakma diyor. Yoksa fark fark ederler seni diyor. Artyom incoming geliyorlar. İki kişi. Arka kapıyı kontrol et diyor. Bir dakika şimdi buraya bir geliyor. Ya benim bıçağım var mı? Yok.
Arkadaşlar oyun çok iyi. Şu anda Ultra'da oynuyorum oyunları. Şu an Ultra'da görüyorsunuz.
And then he just walked in here all by themselves, did they? A chopper dropped them and then scooped.
Heh. Kankam siz bakın işinize, ben kendi işime bakayım.
Naturally, they're pretending to be civilians.
Atsam işe yarar mı?
You know everything else.
Yarar mı?
What for?
Direkt arkasına baktı ya.
Enough of this charade! We both know it's just a cam you drove.
Gitsene oğlum sen şuraya.
God, what the hell?
Allah.
It's covering you.
Aga ateş etmekle çok saçma bir şey yaptım ama ne yapayım arkadaşlar, gözüktüm ya. Restart mı atsam ha? Gizlice yapayım. Tamam tamam restart. Quick load. Tamam, sıkıntı yok.
Don't turn your flashlight on either. They could notice.
Tamam tamam. Çok da mermi yokmuş. Ben de millete sıkmaya çalışıyorum.
Artyom, incoming, two of them. I'll give you some cover from above.
Yukarıdan sana ipucular vereceğim yani şey. Bilgi vereceğim hani şuraya cover al, şuraya şey yap. Anla helal lan, ne biçim bir kadınsın lan sen. Of. Arkadaşlar size oyunu şu an ben nasıl görüyorsam o şekilde göstermek isterim ama işte internet el vermediği için ben montaj yaptığım zaman yani montajdan geçiriyorum ya videoyu. Normalde şu an elli bin bitrate'te çekiyorum ama on binde çıkarabiliyorum. Dosya boyutu çok büyüyor. Onun dolayı kusura bakmayın. Abi siz bir dakika arkanız dönük.
Now we can survive the storm.
Benim gide Benim gidebilmem lazım.
Tell me, why are we here? Why? I guess we got the back door. Exactly. And how are we supposed to guard it with this gun? Well, our good guns are gathering dust back home.
Abi şu an çok tırsıyorum. Tamam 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 buradan akarız. Tamam. Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi. Q. Konuşma lan. Allah dur. Kapa kapa ışığı kapa lütfen.
It's my life, after all.
Mermisini al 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 al. Mermi değiştir. Işıkları ben şöyle bir kapatayım abi. Şu abi çok gerildim, bu ne? Abi şuradan ben akanzi yapar mıyım? Ben buradan akarım.
Filtre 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 olmaz. Devam devam abi şuradan. Şuradan şu an akıyorum abi. Buradan. Buna atlasam öldürsem bu görür olmaz. Ha, burada kaldık. Of çok iyi, tamam.
Attention! The command center came under enemy attack. The attackers are assumed to still be on the base territory.
Ah kahretsin, atamadım.
I'm changing position.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Abi ben gidiyorum.
Fired upon immediately. Civilian personnel movement is prohibited until further notice.
Yok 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 yok. Tamam tamam, ses yapma lütfen. Lütfen lütfen. Ya sıçarım.
Right there.
Gir abi.
Break through. Great job, Artyom.
Great job, iyi iş artıyorum. İçerideyiz. Çok iyi.
You can take the mask off, Artyom.
Maskop, e, maskeni çıkarabilirsin. Şimdi yarma bulma zamanı. Bulmak zorundayız. Evet abi, adam o kadar bize yardım etti. Bulmazsak zaten şeylik. Abi şuraları bir kapat anasını. Abi şuradan da girebilirmişiz. Ha, ver şu bıçakları, bıçak çok iş. Oğlum aç şu işi anasını. Bir dakika arkadaşlar, şu an oyunu karıştırdım. Tamam. Bas bas bas, tamam. Kapat. Işığı kapatalım şimdi, adamlar önümüze çıkar birden. <laughs> Ya abi direkt ya. Motor burada. Şurada bir adam var. Abi bir dakika, şu an çok. Abi ben şu elimi bir C T R'den bir çekeyim bir kere. Sabitleyeyim şu eğilmeyi. Tamam. Kapa şurayı.
Distract them while you rescue the old man.
Şu an bıçaktayım değil mi?
We need a medic here! Could be behind that pillar.
Adam bağırdı ve öldü. Bunu <laughs> arkadaşlar çok iyi değil mi? Bu? Abi kapa. Abi çok iyi, öldürdüğümün ışığını kapatıyorum ya, çok iyi. Abi öl çabuk.
They noticed you. Cover it.
Kankam bıçak ver. Heh, tamam. Her şeyimiz şu an full ve yirmi sekiz dakika var filtre. Çok iyi. yirmi sekiz dakika ne olur? Kapa. Abi çok iyi oyun. Umarım karanlık değildir arkadaşlar oyun.
We're on high alert. Civilians aren't allowed to just walk around.
Şu adam mı? Aa, Yermak. Söndür söndür. Yermak. Kankam kalk.
Let us get away. We have to
Seni bağladılar mı buraya? Şöyle. Abi çöz şunu.
Artyom, the enemy is on you.
The place is crawling with guards. They must be dealt with.
Kankam seni bırakamam.
Do something about the guards, please.
Bir dakika, gardiyanlara bir şey yap diyor. Ya bu kapı açılmıyor. Ne yapacağım bir daha söyle. Bakayım. Sökemiyoruz. Tamam gideceğiz ya. Herkesi temizledikten sonra geleceğiz galiba. Yavaş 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 yavaş. Allah kahretsin. Bunu çevirebiliyor muyuz? Yok yok, kimse yok orada. Burada yani. Arkamızı biri kontrol edebilir mi acaba? Yermak, ben seni kurtarmak istiyorum. Aha! Birileri kontrole gelmiş. Ne kadar bıçak var? beş tane var, tamam. Öl. Oha! Adam zıpladı. Abi öldürdüm, gözükmüyor ya, çok iyi. Bir dakika. Sol sağ nereden çıkacaksın hadi. İki kişiler. Abi yeter, çatışmalar olacak artık. Oyunun sesi çok çıkıyor lan. Allah. Tam tam hala yüzümü gören yok. Çok çok da bir sıkıntı olduğunu olacağını düşünmüyorum. Luta nerede bu herifin? Ya yeter ya, çıkacak ses çıkmış zaten artık. Aslanım sen karşıdan sıkma. Bekle, bekle, bekle. Sadece bekle. Buradan vuruyormuşum. Aptal. Temiz abi. Aç. Abi kilidi kıramıyorum. Aç şu işi ya. Ne saçma. Yermak hadi ya. Ha.
Am I glad to see you here?
Seni bir dakika, ses gitti bir dakika, kusura bakmayın. Seni görmeye, seni görmekten memnun oldum.
I'm fine. All right. We don't have much time.
Sanki beş yıldır görüşmüyoruz.
They'll be back. I'll go to the engine. It should be ready.
Yermak iyisin aslanım, iyisin iyisin.
You go up there and switch the turntable.
Come, Artyom.
Trene bineceğiz galiba. Ses sorunu oldu, kusura bakmayın.
We could easily have the whole base on us.
Abi hadi. Ha ben şunu çevir çevireceğim, evet. Daha fazla herifler. Daha fazla herifler. Gardiyanlar. Lan ben Anne'ye yardım edeceğim. Sal aşkım bana, sal. Oyunun sesi çok ya. Ya ben bunları tabancayla bir ellerine veririm ananı.
He's hiding behind it! You I see!
Bunlar yemiyor mu?
The enemy is
Ver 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 ver, lootları ver. Tamam aşkım, geliyorum.
Artyom, turntable on.
Lootları yapmayayım mı? Tamam. Bu ne oğlum, bu herife ne olmuş? Hadi hadi gidelim, hadi aç şu işi. Ben yapacağım, doğru. Arkadaşlar şu an motoru çalıştırdık galiba.
Don't have all day.
Abi çok iyi oyun. Oğlum burada patlayıcı şeyler var. Oğlum şeylere, tüplere sıktım. Patlayacağız. Aşkım gitmemiz lazım. Şu an ne, yap ne yapacağız? Abi kaçmamız lazım. Öl. Allah! Ben dedim abi buradan kaçmamız lazım diye. Ya dedim abi ya. Allah hayır hayır Anna. Gitme Artyom. Nereye gideceğim? Intense. Intense neydi lan?
That was intense.
Okey. İyiyim aslanım, iyiyim.
Are you okay?
Manuel olarak şey yapmamız lazımmış platformu çalı. Ne oldu anasını?
Artyom?
Oha ekran. Aga. Anna gel aşkım gel. Abi çevir hadi. Anna geliyor, geldin mi? Kadına sıkmayı utanmıyor musunuz lan? Hadi abi. Var mı? Kime sıkıyorsun Anna? Anna bugda kaldı abi. <laughs> Oğlum sıkıyor. Oha! <laughs> Sıkıyor boşa, bugda kaldı arkadaşlar. Just a little, biraz. Aa, sadece biraz zor. Ne biraz lan? <laughs> Abi sıkıyor, boş sıkıyor. <laughs> Evet. Evet abi çalıştık çalıştık. Anna niye sıkıyorsun? Koş. Öldür onları. Abi sinematikte Anna sıkıyor. Abi artıyorum. Come on. Anna bana geliyor mermiler. Yes. Oo çok kötü bir pozisyondayız. Buraya gelin çabuk. Abi kafayı yiyeceğim ya. Şu niye sıkıyor? <laughs> Maskelerinizi takın. Aa, mermisi bitti anasını. Arkadaşlar şu an odaklanamıyorum. Başardık. Ya evet. Abi E S C yapayım düzel. <laughs> Abi düzelmiyor. Allah, gaz attılar. Ne gazı? Sersemletme bombasıymış. Allah kahretsin. Anna hala sıkıyor. Abi buga girdi o. Oha, olamaz ki.
Roger that,
Lan ayağını kızın üstüne çek.
Shoot these two. And as for the engineer... What do you mean, shoot these two? Don't you dare give me lip, soldier. Colonel will his mind. Colonel, situation here.
Oğlum bir dakika bunu. Ya baba guys. İtas biziz, yardım edin. Allah bizi tanımamışlar. Bizim babamız bu. Allah seni kahretsin. İlk bölümden hatırlarsanız arkadaşlar. Bizi sığıya taşımışlardı ya. Geliyordu baba bize bir.
Everyone, shut up!
Ama ateş ediyor. He, ben arkadaşlar odaklanamıyorum. Quit. What yani yapacağım. Gelin lan gelin. Alayınızı gelsin. Lütfen. Anne bak bu sefer sıkma. Lütfen boş boş. Heh, birlikte yapalım. Sadece biraz. Sadece biraz ne lan? Zorlanıyorsun işte. Bayağı zor yani. Evet. Kalktı tren, hadi hadi çalıştırdık, hadi gidelim. Koş. Öldürün onları. Artyom. Gel buraya. Yes. Oh be Anna var ya sen de. Anna Deniz mi be yani? <laughs> Gelin buraya çabuk. Gidiyorlar diyor. I'm short oh hands. Maskenizi takın. Hasar masar yiyebilirsiniz diyor. We did, yeah, başardık. Evet. Abi sersemletme bombası attılar. Abi kulak çınlaması çok kötü bir şey ya.
All right, shoot these two. And as for the engineer... What do you mean, shoot these two?
İkisini de ateş edin falan mı diyor.
Soldier here.
Motordan motorda bulmuşlar bizi trende.
Colonel, sir, we have a situation.
Şu an biz istasyondayız. Baba, çocuklar, it is us, biziz. Yardım edin. Allah, millet şaşırdı anasını.
What are you doing here? Talk about surprise.
Bir dakika.
Marshal for all of you.
All right, everyone, shut up!
Pekala, herkes çene kapasın, çene, çenesini kapasın. Buna inanamıyorum. Abi Allah kahretsin.
So this is true?
Bu doğru doğru bu mu?
You are working for them? The bastards shot Artyom!
You are working.
Quiet!
They...
You bastard shot Artyom.
How did you end up here? Ah, it doesn't matter.
Sessiz ol. Ha. Nasıl buraya, how did you end up here?
You have no idea what you just stuck your heads in.
Nasıl buraya çıktınız mı diyor.
We've no moves left.
Fa neyse önemli değil.
Down, the watchers won't let.
No, I won't be quiet! What is this jammer for?
Sessiz olmak istemiyorum.
Why are they hiding the fact that Moscow didn't survive alone?
Jammer, Jammer neydi lan?
There, in the release...
Bu şerefsizler babam, babamızın adamı mıymış? Ne alaka?
Everyone shut up!
All of them, women, children!
I'll tell you all later.
Her şeyi sonra anlatacağım. Her şeyi.
Gramps, what's going on out there?
Bacağın yok lan.
Down this road.
Aslanım adam ol.
The road is fine, at least until a hundred click mark. Is there a safe place to stop nearby?
Yarmak burada. Hmm.
Of course. We have to make haste though. They called the cruiser. All right, gentlemen. Artyom and Anna have just made a huge mess, and they can't go back to Moscow now.
Pekala beyler. Artyom ve abi.
The wartime legislation dictates they'd be killed. In any case, I have to get them out of town until it all blows over. But you all should stay. Hear me, Major? My people are in no way related to
Duydunuz mu lan beni?
It's not my call, and you know it.
this misunderstanding at the jam.
Well, I'll fight for the guys no matter what.
Of course, Artyom, Anna.
Kim olursa olsun savaşacağım.
They are with us.
Evet Artyom. Abi. Abi yetişemiyorum. Pekala Spartanlar.
Come with me, Artyom.
Benimle gel Artyom.
Let's catch some air.
Biraz hava alalım. Adam şimdi kabul etmiyor.
So glad the boys supported us.
Bizi
Looks like my father didn't say a word to them about this either. We spent twenty years in Metro, thinking the rest of the world was burnt to a crisp in the war. But they just circled Moscow with those jammers, and we were none the wiser.
ne olur sinirlendi.
How perfect of them!
Tamam anne, bu kadar sinirlenme ya.
While you were getting irradiated on the surface, my father just kept lying.
Biz yeryüzündeyiz ve babam bize yalan söylüyor.
Lying to you, to me, to everyone.
Sen de yalan söylüyorsun bana.
The whole fucking world, and not even batting an eye.
Her herkes yalan söylüyor. Bütün dünya. Dünyayı anasını avradını sileyim diyor dünyanın. Niye kızdı, sinirlendi şimdi anlamadığım için hikaye kıl olmaya başlıyorum ya böyle. Allah. What the fuck? Bu ne lan lan? Damn. Kaç bizi yakaladılar. Lan kim bizi yakaladı? Hemen e, motorunuzu durdurun. Teslim olun diyor. Oha şerefsizler Toray bir de. Bunlar kim oğlum? Bunlar kim? Bu sadece bu uyarı. Eğer dinlemezseniz sizi öldürürüz.
We have some armor.
That's biraz zırh lazım diyor.
Happy now? Is this what you
Mutlu musun şu an?
How is this his fault? You knew everything and then you...
Bu se...
Bu son uyarıydı diyor. Motorunuzu durun. Oh fuck. İyi misin? Yeah. Oh yavaş.
But I must
Okey okey. Durduruyoruz. Tamam tamam.
great condition.
Daha seni uya e, Yarmak start slowing down.
Start
Yavaşlamaya başla.
Ah,
Yani sonunda dinlediniz falan mı diyor.
Well, grenades will barely scratch their paint, so...
Bomba varsa atacağız da.
Not enough explosives.
Olsa.
Unless we put everything we have in their firebox. Please, let me do it, Colonel, sir.
Ne yapmama izin verin diyor. Öldürecek anasını herkesi.
Why are
Neden artıyorum? Because çünkü bu şeyi artıyorum başlattı diyor.
And he'd better do leap over as soon as we slow down.
Yavaşça. Abi karşı trene mi atlayacağız? Bana bütün silahları verin, sıçarım ağzınıza yoksa.
Yes,
Tamam. Bomba yerleştireceğiz.
We weren't going to go far, just out of town for a bit till the excitement quiets down. And you just fire.
Bombalar benim işim.
Will you let us go if we stop?
Tamam abi, karşı trene geçtik. Şimdi arkadaşlar burada e, bitirelim. Yarım saat olmuş zaten.
Are you fucking
Evet. Üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız videoya dediğim gibi arkadaşlar on like atmanızı sizden talep ediyorum. Umarım fazla görmezsiniz benim için. on like gelirse üçüncü bölümünü at hemen atacağım. Hemen gelecek.
Verdict has already been
Evet, bir dahaki metro bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.